Dünyayı dolaşırken e, Türkiye'ye de konserler için geldiğimizde e, acaba gençler için neler yapabiliriz sorusunu soruyorduk kendimize. E, çünkü bazı eksiklikler görüyorduk. Eğitim projeleri bazında oturtmak için e, ilk adımları D S G M ile attık. D S G M e, tüm Türkiye'den üç etapta seçtiğimiz sıra dışı yetenekleri e, dünya e, sahnelerinde hazırlamak ve isim e, bizim sanatçı elçilerimiz olarak onları yetiştirmek e, amacımızdı. on iki sene evvel başladığımızda e, üç etapta dinliyor ve onları seçtikten sonra da onları yönlendirerek Avrupa'daki en iyi hocalara ve sanatçılara, bu çok önemli. Yani yalnız e, e, ders veren hoca değil, ayrıca sahnede de bulunan hocalar. Birkaç sene sonra yarışmalarla başladık. Çünkü isminizi ancak önemli yarışmalarda birinciliği kazanırsanız kapılar sizin için açılıyor. Ki on iki senede on yedi bir birincilik kazanıldı ve küçük yarışmalar değil. Bunlar en önemli yarışmalar.
Anadolu Carl Orff projesi aslında bizim kendi e, e, eğitimimizin bir parçasıydı okulda. E, ve de e, tüm dünyaya yayılmış bir projedir. E, Avustralya'dan e, Afrika'ya ilk önce hocalardan başladık. Çünkü müzik eğitimi Anadolu'da hemen hemen hiç yoktu. Yalnız Anadolu'da değil, tüm e, okullarda, devlet okullarında da durdurulmuştu uzun bir süre. Şimdi yavaş yavaş tekrar müfredata girdi, Tevitöl'le birlikte. Ee, orada büyük bir uğraş verdik ama e, etkili oldu. Çünkü ancak böyle tüm hocalara erişebiliriz ve hocaların kalitesini çıkarıp e, e, yükseltebiliriz. Onların e, yükseltilmesi eğitimin tümüne yansıyor. Burada öğretmenler yetiştirmek mecburiyetinde kaldık. Çünkü Orff Enstitüsü'ne kendilerini yollayıp en iyi eğitimi yerinde almalarını sağlamamız lazımdı. Bunu da yaptık. Her gün sekiz saat, cumartesi pazar dahil, çok konsantre bir eğitim aldılar. Son bir yıl evvel hocalara yapmak ister misiniz diye sorduğumuzda bir saat içinde on sekiz bin yedi yüz hoca başvurmuş. Bu şimdiye kadar hiç görülmemiş bir şey.